Tekrar merhaba sevgili dostlar. Gene bir video serisiyle, yeni bir video serisiyle karşınızdayız. Testosteron üzerine. Böylece kaç zamandır işte hep kadınlarla, onların dertleriyle, onların hormonal dertleriyle, menopoz, perimenopoz, endometrioz falan bunlarla ilgileniyorsun. Biraz da erkeklere dönüp bak diyen arkadaşlar artık böyle mesajlar sanıyorum yazmayacaklar. Çünkü bu da oldukça tatmin edici bir testosteron ve testosteron replasmanı video serisi olacak. Fakat biliyorsunuz amacımız gerçekten öğretici olabilmek, gerçekten bir şeyler verebilmek olduğu için birçok şeyi bir seri halinde, video serileri halinde yayınlıyoruz. Yalnız bir video serisinin başından başlayıp sonuna kadar hep aynı konuyu böyle 3-5 paylaşım boyunca, gerekirse 7-8 paylaşım boyunca gitmek biraz sıkıcı olabileceği için değiştireceğim. Yani video serilerinden videoları bir ondan bir bundan yayınlayarak gideceğiz. Yani burada testosteronla ilgili bir şey paylaşıyoruz. Yarın ille, öbür gün gene ille testosteronun ikinci ve üçüncü videosu olacak anlamına gelmiyor ama bir iki gün içinde video serisinin diğerlerini izleyebilecek olacaksınız. Şimdi bu ilk testosteron videosunda amacımız testosteronun sadece yatmak kalkmaktan ibaret olmadığını mesajını vermek. Aslında bu mesajı alması gerekenler sadece genel toplum değil, maalesef hekimlerin de yani %95'inden fazlası rahatlıkla söyleyebilirim ki <laughs> %99 bile desem olur. Testosteronun yatmak kalkmaktan ibaret olmadığı bilgi ve mesajını hekimler de bu videoları izleyerek aslında almaları toplum adına, toplum sağlığı adına yararlı olacaktır. Şimdi dediğim gibi bu ilk videoda amacımız ya testosteron denen şey gerçekten sadece cinsel ilişki, libido bundan ibaret değilmiş dedirtebilmek. Evet, ben videoya geçiyorum. Sizler de videoyu beğeniyor iseniz o zaman beğeni, paylaşım ve özellikle yorumlarla bir kelime olsun FTA'nın yayınlarını desteklemeniz. Evet arkadaşlar, internetten bulduğum bu basite indirgenmiş şematik resimde düşük testosteron ve doğru düzeylerdeki testosteron arasında kişilerde nasıl bir fark olacağına ilişkin bir görsel bu. Hani görseller akılda kalır diye böyle. Düşük testosteronu olan kişilerde zihin bulanıklığı, sürekli bir yorgunluk, depresyon ve bunların hepsi aslında bilimsel çalışmalarla açığa konmuş olan şeyler. Depresyon, işte büyük, geniş bir bel çevresi, hani Türk kası dediğimiz durum şu. Hani buna baktığımızda ya bu gayet normal, pehlivan gibi adam falan diyoruz ama bu aslında Türk kası arkadaşlar. Bu normal bir bel çevresi değil. 95'in üstü, aslında 90'ın üstü erkekler için doğru değil ama bir ölçerseniz göbek çevrenizden, içinizden yani %90'ı cortlayacaktır.
Düşük libido ve ereksiyon disfonksiyonu. Bu da gene düşük testosteronun belki en tipik belirtisi. Ve osteoporoz. Evet, biz şimdi bunu biraz daha tek tek böyle kafamıza yazacak olursak düşük testosteronun belirtileri neler olabilir? Bunlardan bazıları tabii ki non-spesifiktir, spesifik yani testosterona has değildir. Ama testosteronunuz olması gerekenden optimal olaraktan düşükse bunlara karşı ya riskiniz vardır ya da daha büyük olasılıkla bunlar sizde vardır ve bunlar testosteronunuzu ister doğal yolla ister belli bir yaştan sonra esasen testosteron replasmanıyla daha doğru artırdığınız durumda bunları geri çevirebilirsiniz. Kas gücü ve kitlesinde azalma çok tipik arkadaşlar. Öyle ki ben gidiyorum spor salonuna ya da evde bir şeyler aldım çalışıyorum. Abi gelişmiyor benim kaslarım. Ciddi bir olasılıkla hele belli bir yaşın üstündeyseniz, öyle 80 yaşın değil yani, <laughs> 40 hele 50'nin üstündeyseniz bunun nedeni ciddi bir olasılıkla testosteron yetersizliği olabilir. Kemik erimesi. Arkadaşlar testosteronun kemik erimesi üstüne etkilerini konuşacağız. Halsizlik, enerji yokluğu, depresyon. Geçelim bunları hızlı hızlı. Motivasyon ve inisiyatif kaybı. Bakın çok önemli bu. Yaşam enerjisi, keyfi ve motivasyonu da kayıp. Düşük testosteronda belirtiler. Uyku bozuklukları, eski 8 saatlik kesintisiz uykuların kaybolması. Yaşam enerjisi ve isteğinde azalma. Bunlar karakteristik testosteron düşüklüğü belirtileri. Düşünce keskinliğinde düşme. Hafızada zayıflama. Anksiyete yani endişe, kendine güvende düşme, irritabilite yani kolayca sinirlenme, her şeyden nem kapma, öfke patlamaları. Yani grumpy old man, huysuz ihtiyar sendromu birazdan bahsedeceğiz. Karın kaslarının yerini alan yağ kitlesi ve sonuç vermeyen egzersiz seansları biraz önce söylediğim gibi ve bel ve eklem ağrıları arkadaşlar. Yani bel ağrıları, örneğin aşil tendonu, aşil tendiniti, birçok böyle tendonların kemiklere yapıştığı yerlerde ağrılar, bunların birçoğu testosteron replasmanından çok fayda görüyor. Şimdi burada hani Grumpy Old Man Syndrome, huysuz ihtiyar sendromu, aslında bu sadece insanlarda değil. Irritable Male Syndrome diye bu aslında memelilerin birçoğunda tanımlanmış bir şey. <laughs> Yani özellikle maymun gruplarında çok rahatlıkla tanımlanmış olan bir şey. Düşük testosteron dönemlerinde bu hayvanların çok daha irritable olduğu, sosyal uyumlarının düştüğü, birbirleriyle daha fazla kavga ve yaralanmalar ettiği biliniyor. Bu gözlemleniyor. Mesela buradaki irritable male sendromu Memeliler, bak erkek, erişkin erkek memelilerde görülen şeyler. O yüzden bu irritable erkek sendromu, yani kederli, enerjisi düşük, halsiz, öfkeli, gergin, huzursuz, sürekli savunma halinde, tatminsiz, alaycı, sabırsız, tartışmaya hazır, talepkar, hobi ve aktivitelerden uzak, ilgisiz, ayrıca konsantrasyon ve hafıza sorunları olan hepimizin çok iyi bildiği bu tiplemeler aslında üzerinde testosteron düşmesinin çok ciddi bir eksiği var arkadaşlar. Uyku sorunları da burada net. Şimdi testosteron, düşük testosteron düzeylerinin genel mortalite, bizde tıpta all cause mortality diye, tüm nedenlerden mortalite diye çok önemli bir kriter vardır. Yani şu hastalık oldu mu, bu oldu mu, bunlar tartışmalı. O doktor o tanıyı koydu koymadı. Ama öldün mü ölmedin mi? Bak bu çok nettir. Öldün mü yaşıyor musun? O yüzden toplumda şöyle bir çalışma yapılmış örneğin 1031 Amerikalı erkeği 4 yıl boyunca izlemişler. Testosteronu düşük olan 250'nin altında, bu bayağı düşük. Bunların yaklaşık 400 tanesine klinik tedavilerinde testosteron replasmanı başlanmış ve başlananlarla başlanmayanlar 4 yıl boyunca izlendiğinde, 25 yaşında değil tabii bunlar, testosteron replasmanı grubunda %10'unu kaybetmişken diğer grubun %20'si, ölümler 2 kat fazla. Peki prostat kanseri acaba artmış mı? Testosteron verilenlerde prostat kanseri %1.6 olarak görülmüş. Halbuki kontrol grubunda %2 arkadaşlar. Hani depresyon demiştik biraz önce. Depresyonla testosteronun ne alakası var diyeceksiniz. Testosteron düzeyi düşük olan ve aynı zamanda antidepresan tedavilere de iyi yanıt vermeyen erkeklerde testosteron tedavisinin yararlı olup olmadığı araştırılmış burada. Antidepresan tedavisine yanıt vermeyen ortalama yaşları 40 olan ve ortalama serumu da 277. Bak ortalama yaşı 40 diyoruz. 277 gibi yerlerde sürünen bir testosteron düzeyleri var olan 5 erkek. Bunlara testosteron tedavileri yapıldığında testosteron skorları 2 ayda işte 19'dan 4'e inmiş ve yaşam kalitesi indeksleri de yükselmiş. Ve bu 5 kişiden 4'üne 8. haftada durumları düzeldikten sonra bu sefer plasebo enjeksiyonlar yapmaya başlamışlar. Üçünde kısa süre içinde depresyon tekrarlamış arkadaşlar.
Burada yaşlanmaya başlayan erkeklerde seksüel fonksiyon, mizaç ve görsel uzaysal hafıza, yani kişilerin çevrelerinde gördüğü cisimleri ve çevreyle koordinasyon ve uyumlarını, günlük hayat olsun, önlerinde bir problem olduğunda bunu çözmek olsun. Buna ilişkin testler uygulandığında arkadaşlar şu görülüyor. Testosteron düzeylerini belli bir düzeyin üstüne verilen testosteron replasmanıyla direkt doğru orantılı olarak kişilerde görsel ve uzaysal algılamayla ilgili hafıza, yeterlik ve koordinasyonda çok belirgin bir artış olmuş. Özellikle belli bir eşik değerinin üzerinde çok ciddi bir artış olmuş. Peki osteoporoza bir faydası var mı ya da engelleme yönünde bir etkisi var mı diyecek olursanız, hani önceki osteoporozla ilgili videolarımızda kemikte sürekli bir yıkım ve yapım yapılması gerektiğinden bahsetmiştik. Kemiğin yenilenmesi için. Yenisi gelecekse önce yıkılacak, yenisi gelecek. Kemiği yıkan hücrelerin osteoklastlar olduğunu, kemikte yapan hücreleri ise osteoblastlar olduğundan bahsetmiştik. Bakın işte arkadaşlar, 2021'de testosteron ve erkeklerde kemik sağlığı adındaki bu makalede görüldüğü gibi testosteronun osteoblastlar, yani kemik yapımını sağlayan hücreler üzerine çok ciddi bir etkisi. Bakın kalın bir ok görüyoruz burada. Östrojenin gene olumlu ama daha hafif bir etkisi. Buna karşın kemik yıkımını ortaya çıkaran hücreler üzerinde, osteoklastlar üzerinde östrojenin çok ciddi bir baskılayıcı olduğu, testosteronun ondan biraz daha az bir baskılayıcı olduğu şematik olarak gösteriliyor. Yani kemik yapımı üzerinde testosteronun kendisinin daha güçlü bir etkisi var. Kemik yıkımını engelleme üzerinde de östrojenin daha güçlü bir etkisi var. Bu arada bir yandan da erkek vücudunda östrojenin kaynağının testosteron olduğunu belirtelim. Testosteron da östrojene dönüşerek burada kemik yıkımını engellerken bir yandan da yapımını artırıyor. Evet, sadece kısa bir girizgah yaptım. Testosteronun örneğin diyabet, insülin direnci üzerine olan o Birçok kişi için yok artık denecek olan etkilerinden henüz bahsetmedim. Yavaş yavaş bölümler ilerledikçe bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonra en sonunda testosteron replasmanı nasıl yapılmalı? Bunun nasıl mahsurları olabilir? Bu mahsurlar nasıl, yani prostat kanseri falan yaptığı falan yok. Ya da kalp sorunlarını yaptığı falan yok arkadaşlar. Bunların hepsi hava civa. Bunların hepsi tamamen araştırmayan, bilmeyen ve efsanelere kendini kaptıran, az okuyan, hani yarım imam dinden, yarı doktor candan eder gibi ortalıkta işte hormon replasmanı meme kanseri yapar denmesi gibi bir şey var. Ondan farklı olarak dünya jinekologlarının %98'i hormon replasmanının zaten, yani onlar doğal biyoeşdeğer hormon replasmanı ve hangi yolla neyin verilmesi konusunda çok eksik bilgileri var da maalesef yani FTA'nın son 7 yıldır olan çabalarıyla çok önemli değişiklikler oldu burada ülkemiz için. Ama dünyada mesela ürologlar öyle değil. Ürologlar testosteron replasmanının prostat kanseri falan yapmadığını gayet iyi biliyorlar. Ha neden yapmıyorlar testosteron replasmanı derseniz, adamlar başka işle uğraşıyor ve kişinin senin çok acil işlerle uğraşıyorlar ve önünde senin gelen kişinin 5 yıl sonrası, 10 yıl sonrası, 20 yıl sonrası sağlığınla ilgilenecek vakit ve halleri yok. Böyle diyelim. Ve bir de yapmaya yapmaya bununla ilgili konuları araştırmak falan, bunlar da ayrı işler. Vücuda bir bütüncül testosteron böyle madem bütün vücutla ilgili şeyleri etkiliyor, vücuda bütüncül bakabilmek gerekiyor. Bu sadece erkek cinsel organları ya da kadın cinsel organlarıyla alakalı bir konu değil. Onun için bu konuların sadece ürologlara ve sadece jinekologlara bırakılması durumunda işte bugünkü gibi gerek erkek gerek kadında hormon replasmanı çok gerekenden çok daha az yapılan ve gerçek bir sağlık sorunu haline gelen bir noktaya ulaşmış durumdayız. Onun için vücuda bütüncül bakabilen doktorların bu işe eğilmesi gerekiyor ve bu konuda FTA'nın 2000 hekim üyesiyle son yıllarda yaptığı olumlu değişiklikler ülke içinde bence kayda değer. Evet, önümüzdeki bölümlerde bunları daha da ayrıntılandıracağız. Ve testosteron replasmanının en doğru bir şekilde nasıl yapılıp bunun hangi sorunlara yol açabileceğini ve bunların nasıl kolaylıkla engellenebileceğine ilişkinde sizle konuşacağız. Evet. Şimdi size düşen videolarımızın, bu videoların yaygınlaşması için bunları paylaşmak, yorum yazmak ve beğeniler. Hepinize sevgiler, görüşmek üzere.